Merhaba arkadaşlar. Biz günübirlik köye geldik. Şimdi kış sezonu olduğu için Eskişehir'de duruyoruz. O yüzden çok fazla gelip gitmiyoruz. Sadece arada bir köyü dolaşmak için, evin durumuna bakmak için ve ilçede işimiz olduğu zaman uğruyoruz. Bugün de bir köy turu yapalım dedik. Ailecek geldik günübirlik. Bu da bizim her zaman köyümüzde kapımızda duran bir köpeğimiz. Uzun zamandır görmüyorduk. Değil mi? Değil mi kızım? Hı? Özledin mi bizi? <laughs> Bizi görünce çok heyecanlanmışım, biraz daha uysal. Köyde neredeyse kimse yok. <laughs> Yani köyümüz zaten normalde de öyle ama bugün hatta kışın ekstra az insan sayısı var. Biraz burada durup daha sonrasından da akraba ve <laughs> köyde olan komşularımızı ziyaret edeceğiz. Biraz durup sonrasında da gideriz. Eskişehir'e dönüş yapıyoruz çünkü çok soğuk. Evlerimizi yakmadık. Sadece küçük bir yer var. Fırınlığımız. Oraya soba kurmuştuk daha öncesinden. Orada ısınacağız birazcık. Çünkü oldukça güneş olmadığı için de ısınmıyor. Eskişehir'de falan binalardan dolayı kuytu oluyor ama maalesef her yer köyde açıklık olduğu için böyle bir şey mümkün olmuyor. Bahçemiz boş. Tarlaları çok gezemeyeceğiz. Hatta nasıl hiç gezemeyeceğiz. Çünkü çok çamurmuş. Yolda gelirken de baktık. Zaten toprakta yürünmüyor. Sadece böyle beton kısmında yürüyoruz. Değil mi yenge?
Evet canım.
<laughs> Ne yapacaksın?
Patates buldum.
Ha, sobada mı?
Çay şeker aldım.
Gelirken kestane almayı unutmuşuz aslında. Sobada olmazsa olmazımızdır aslında. Fırınlığımız da burada. Yazın genelde burada turşu falan yapıyoruz. Çok bir şey yapmıyoruz ama şimdi size içeriği göstereyim. Sobayı yaktık. Burası bizim mini fırınlığımız. Görkem burada. Burası biraz karışık ama zaten çok durmuyoruz. Görkem keyfine bakıyor, ısınmaya çalışıyor. Böyle bu da burada çok bir şey yapmıyoruz zaten. Ocak var ama burada da sobamız var. Yeni yakılıyor. Isınacağız inşallah. Evet, duygu ve düşüncelerinizi alalım. Mutlu musun anne köye geldiğin için?
Çok çok.
<laughs> Abim zaten sürekli geliyor köye. İş olduğu için babamla ikisi sürekli geliyor. Burası da böyle dış bahçeye bakıyor. Şimdi traktörlerimizin yanına geçeceğiz.
Ben inek istiyorum.
Evet, annem inek bakacakmış. Eski zamanlarını özlemiş. <laughs> Emektarımızı da buraya atmışız bir köşeye ama soğuktan, yağmurdan, <laughs> kardan, kıştan etkilenmesin diye en azından kapalı bir ortamda. Çoğu aletlerimizi kapalı bir yerde tutmayı şey yapıyoruz çünkü yani yağmurdan, hava şartlarından etkilenmesin diye ama hepsini de koymak mümkün değil. Burada mini trosumuz. <laughs> Kırmızı tostosumuz. Ya bazı şeyleri kapatıyoruz bu şekilde. En mutlu olduğum kısım benim şimdi. Çünkü neden? Traktörlerimi görüyorum, mavişlerimi <laughs> görüyorum. Burada TR620'miz var. Ben de şuradan kendimi göstereyim mi? Benim <laughs> montum da mavi. <laughs> Burada da Türk Traktör Seninle hizmet paketini almıştık. İki video önceki şeyinden izleyebilirsiniz. Bunun hakkında da bilgi verebilirim daha sonrasında isterseniz. Burada bir yeşilimiz var. <laughs> Burada <laughs> bir tane daha mavişimiz var. Bu da kepçeli olan TD100D'miz. Bu şekilde kepçemiz de var. Şimdi traktörlerimiz yatışta. Sezona hazırlanmayı bekliyorlar. Yani geldikçe abim çalıştırıyor. Hani bakıyor durumlarına. Belki bugün de bakar. Gerçi abimler 2-3 gün önce daha gelmişlerdi. İşleri vardı. Ve burada bir tane daha maviş var. Evet, mavişlerimiz yumurtlamış gibi değil mi? <laughs> Evet. Şimdi diyeceksiniz ki iki tane mavi vardı biliyorduk. Ya da bilenler vardır önceki videolarımdan takip edenlerden. Bu maviş nereden geldi? Evet, bunu ben de <laughs> evimizde şu anda ilk defa görüyorum. Bu traktör bizim değil arkadaşlar. Komşumuzun sayılır. Onun koyabileceği bir yeri olmadığı için, böyle kapalı bir ortam olmadığı için bizden rica etti. Şu anda biz de <laughs> emektar olarak kenarda dinleniyor. <laughs> Yani hem böylelikle bizim iç ve dış bahçeyi de göstermiş oldum sizlere. Tabii ki biraz düzensiz. Yaz sezonu olduğunda çoğu alet, edevat dışarıya çıkartıyoruz. Çünkü işimize sürekli yarıyor. Ve iç bahçede karışıklık olmaması için, şimdi çalınmaması için daha doğrusu içeride tutuyoruz, muhafaza ediyoruz. <laughs> Şimdi akraba ziyaretine gidiyoruz. Efendim.
Bekle.
Tamam. Görkem bisikletle gitmek istediği için biz yürüyeceğiz. Babamlar da arabayla gidiyor.
Geç geç geç.
Hem köy havası alalım dedik.
Tamam bırak. Burası bende.
Tamam bastım. Bastım.
Tamam hadi. Hadi yürü. Bacakların açılsın biraz. <laughs>
Ulan ben arkaya çıkardım.
Şimdi yürüyüp gidiyoruz. İnşallah tepemize de çıkmazlar ha. Neyse geçsinler şöyle de. Geç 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 geç. <laughs> Bay bay. Evet. Bacamız tutuyor. <laughs> Tam orası fırınlık işte. Sobayı yaktığımız yer. Sobayı yaktık gidiyoruz. Zaten içinde kimse yok, bir şey olmaz. Tütesin dursun orada. Ha, evet, şimdi okulumuzun oradan geçeceğiz. Yani yazın ben bu kadar anlatmış olamam <laughs> herhalde iç dış bahçeyi ve köyü. Çünkü yazın hep bir iş olduğu için genelde çok fazla köy içinde çekim yapmıyordum. İneği olanlar belli oluyor <laughs> buradan geçmiş.
Tam olarak şurası bizim eski okulumuz. Yani babamların, aile büyüklerimizin okuduğu okul tam olarak burası. Zaten yıkılmış durumda. Çok şey yani durumu. Şurada da karşıda köyü var. O köyde bize baya baya bir yakın. Ama orası diğer ilçeye bağlı, Çiftelere bağlı, biz Sivrihisar'a bağlıyız. O şekilde. Ya aslında yaz gelmiş gibi. Yani sisli hava olmasa, biraz güneş olsa, kuş cıvıltıları olsa tam olarak yaz. Çünkü çimenler yeşermiş. Çok güzel gözüküyor. Yani bir ağaçlar böyle çiçek açmaya yakın olsa, yani o durumda olsa, gerçi şu an olmasın yani zararlı <laughs> olabilir yani. Şu an açarsa kırağa vuruyor genelde bizim köye. Sakırı geçtiği için. Böyle o şekilde. Şu an zaten kuş cıvıltısı bile yok köyde. Yani hani <laughs> Allah korusun ölüyorum desen, yani köyde yardım edecek insan neredeyse yok kadar az. Yani o yüzden aslında köyde durmak belli bir süreden sonra kışın zor. O şekilde. Bir de ben saçlarım, ben bir ara kıvırcığa döndüm. Bilenleriniz varsa eğer takip ediyorlarsa, ediyorsanız daha doğrusu, kıvırcığa dönmüştüm. Köpek geliyor mu diye bakayım. Abim beni korkuttu da annemi. Köpek geliyor diye. Yani koyun olanların köpekleri varsa onlardan korkuyorum. Genelde kapımızın önündeki köpekten falan korkmuyorum ama şeyden korkuyorum. Diğer kangal köpeklerinden. Giriyoruz. Burnum akmaya başladı. Burnum aktıysa şeydir, soğuktur. Evet. Bir belirti var şu anda. <laughs> Tavuk. <laughs> Görkem köye geldiğini hissetti şu anda. Şimdi misafirlikten <laughs> çıkıyoruz. <laughs> Biraz içimiz ısındı. Onlar hep burada olduğu için bayağı bir sıcakmış. Tabii onların da bahçeleri bizimki gibi dinlenmede. Şurada kediler vardı ama kaçtılar. Kütüğün üstünde duruyorlardı. <laughs> Gel pis, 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 pis.
Yerleri var onların.
Gel pis, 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 pis. Gel pis, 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 pis.
Ya ver.
<laughs> Allah'ım.
Ya ver meleğim.
Sen yavru muydun? Ha? Allah'ım.
Kardeşi nereden bakıyor? Şempiliç kutusunun altında.
Nerede şampiyon? Ha.
<laughs> Kafası var orada.
Evet. De şurada.
Aha, geliyor.
Ay. Gel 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 gel.
Sen daha güzelmiş o.
Gel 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 gel. <laughs>
Minnak. Bak gibiler vallahi.
O daha yavruymuş. <laughs> Evet, tavuklar. Birkaç tane inekleri var. Kaç tane bilmiyorum ama şimdi onlara da bakalım, dama bakıp girip bakalım yani daha doğrusu. Evet yenge, özlemiş misin köyü?
Çok aşırı.
<laughs> O kadar çok ha?
O kadar.
Ha, şimdi hafif damdan bakalım. Ayaklarımız da bok olmasın da.
Olmaz olmaz.
Lambası var. Evet. Allah'ım hepsi de kara kara. Zaten lamba yanmasa da bir şeyin farkı yok. Aha kuş da varmış. Burada 4 tane <laughs> inekleri var. Az da kara değiller vallahi.
Kamerayı çeksin.
Ha?
Oradan izleseydik keşke.
Nereden? Ha evet. <laughs> Kamerayla da bakıyorlar. Kontrol. Yani doğum zamanı falan çok iyi olur bence. Evet, şimdi arabaya bindik.
Birkaç sene.
Sen koca garaja gireydin.
Yürüyerek geldim ama arabayla döneceğiz.
Çok güzel oradan orası.
Abimler yine gitti. Şimdi babamı bekliyoruz. O konuşuyor. <laughs>
Sen büyük garaja gireydin. Çok şey iyi orada. Çeksene.
Ya şimdi kapılar nasıl gireyim oraya?
Bak vardır onun bir açılacak yaşı. Küçük kapısı yok mu hiç?
Amcamların dışta garajları var. Orada da kameralar falan var zaten, şey var.
Açık bence onlar.
Her şeyin traktörler falan orada. Annem oraya da çekseydin diyor da. Onu da artık yaz sezonunda açıkken gireriz bakarız. Bak amcam maskeyi taktı tabii sigara kokusundan etkilenmemek için. <laughs> Şimdi eve gideceğiz bakalım.
Yani de.
Eve geldik.
Evime gideyim. O eşyaların hepsini dolduruyorum o zaman sen.
Ne durumda soba anne?
Götürmüyoruz hiçbirini.
Götürme ya, orada yok bir şey.
Yok.
Soba. Bayağı ısınmış gerçi burası.
Isınmış.
Evet anne, kuzum de ne pişireceksin bize kuzum?
Dışarı yapacağız
<laughs>
Hani.
çişimizi.
Evet, burada yok şey tuvalet. Burası tek ev.
Yiyeceğimiz de az.
<laughs> Yiyeceğimiz yok, aldık ya gelirken.
Yo var var.
He?
Aldık gelirken yiyeceğimiz var.
Ama yiyeceğimiz bitince ne yapacağız?
<laughs> Eskişehir'e geri gideriz.
Ha?
Eskişehir'e geri gideceğiz.
Ha doğru ya.
<laughs> Evet.
Çatal alırdım.
Şimdi burası sıcacık olmuş.
Hemen mermi silahıma çatal alırdım.
Hemen getirdiğimiz şeyleri ısıtacağız. Çayımız olmuş. Çay koyacağız.
Sen mi aldın dışarıda?
Şimdi keyif vakti. Değil mi Görkem? Ne yiyorsun? Patates mi? Ha? Güzel mi? Çapaklı mı? <laughs> Evet.
Şimdi keyif vakti. Evet. Şimdi keyfimizi yaptık. Çayımızı içtik. Süpürüyorum. <laughs> Şimdi yengem yediğimiz içtiğimiz yeri süpürecek fırınını. Hazırlığımızı yaptık. Görkem niye öksürüyorsun? Üşüdün mü? <laughs> Şimdi Görkem birkaç yer kazmış. Şimdi dönüş vakti. Artık yapacak bir işimiz olmadığı için döneceğiz. Değil mi Görkem? Şöyle eğileyim mi? Hadi gel konuş bakalım. Konuşacak mısın? <laughs> Konuşacak mısın? Konuşacak mısın? <laughs> Şımarmak istiyorsun, anladım. <laughs>
Efendim.
İşte o şekilde. Yani bizim için günübirlik köy bu kadardı. <laughs> Değil mi abi? Ne düşünüyorsun abi kış sezonu için?
Böyle bir daha gezmeye gelme. Buraya çalışmaya da gel. Teşekkür ederim.
<laughs> Bu neydi şimdi? Ben çalışmaya gelmiyorum. <gasps> Gör! Allah sabrımı sına diye Görkem yollamış.
Fatma da battı geldi.
<laughs> Görkem'in oyunları. <laughs> Çamurlu ayaklarıyla ayakkabıma bastı ve ayakkabım beyaz. Yani çok da beyaz değil ama olsun. O şekilde. Şu anda videonun sonuna doğru yaklaştığımı hissediyorum. Son kez şey göstereyim annemlere. Burası da bayağı toz olmuş.
Tavanın içinde bir şey yok.
Fırınlık o şekildeydi. Hatta şöyle traktörlerimin yanına gideyim. Oradan vedamızı edelim. Öbür taraftan dolaşalım. Gidelim. Burada çeşmemiz açık kalacak. Gidiyoruz. Keyfimizi yaptık. Bu kadarlık yeterliydi. Karnımızı doyurduk. Yani bir şeyler almıştık. Şimdi gitme vaktimiz geldi. Traktörlerimizle vedalaşalım. Ayrıca bunu da hala yaptırmadık. Buradan güneş daha iyi vuruyor. Yine mavişlerimin yanında videoyu sonlandırayım dedim. Umarım güzel bir video olmuştur. Beğenirsiniz. Bu sefer işin olmadığı, konuşabildiğim, yani öyle düşünüyorum. <laughs> Yani sizinle sohbet ettiğim bir video olmuştur umarım. Sizler de beğenirsiniz, yorum yaparsanız sevinirim. O şekilde. Hoşça kalın.